Bugün Bellapais Manastırı'nı keşfediyoruz. Kıbrıs Girne'de bulunan Bellapais Manastırı'na gelmek için birden fazla nedeniniz var. 1. Hemen yanında bulunan geniş bir otopark. 2. Enfes bir manzara. 3. Hemen yanı başında bir şeyler yiyip içebileceğiniz mekanlar. Ve işte Bellapais Manastırı.
Buradan sonra kontrolü biraz biz alalım. 12. yüzyıl Roma döneminde temelleri atılan bu manastırın
Yapımının büyük kısmı Lüzinyan Kralı 3. Hugh tarafından inşa ettirilmiştir.
geçmişte yemekhane olarak kullanılan bu yer şu anda konser ve müzik festivallerine ev sahipliği yapıyor. Bakın içeride bir prova var.
Tabii artık insanların çoğu buraya Instagram'a gönderi atmak için geliyor. Haksız da sayılmazlar. Şu manzarayı kim değerlendirmek istemez ki? Biraz aşağılara inelim. Müthiş bir an. Geçmiş yılların birinde burayı icatlarım için bir oda olarak kullanırım. Ve muhtemelen işte şu manzaradan ilham alırdım.
Otaki insanlar senin icat fikirlerini dinlemek için burada değil. Gelin şurayı tanımaya devam edelim.
Ne bakalım hemen. Kızma bana. Kızma bana. Kızma bana.
Gel. Gel. Buranın girişinde de dershane yazıyordu. O yüzden parmaklıklar sizi şaşırtmasın. Muhtemelen geçmiş hayatların birinde Otaki seni şurada idam ettiler.
İşte şu manzaradan sonra asansörü icat ettim. İşte manastırın ikinci katı. Burada hem deniz hem dağ, birçok manzara var. Benim gözlerimse buradaki insanlarda. Adam başı bir bilet satsa, günde ortalama 1000 kişi gelse güzel para.
Zaten bu koca manastırda eğer Otaki bir şeyi icat etmişse o da biletlerdir. Burada yazılar silinmiş, geçmişte ne olduğunu bilmiyoruz. Ama özel bir oda, muhtemelen baş rahibin odası falan olabilir yani. Bu görüntülere bakmak karnımı acıktırdı. Burada Chicken Planet diye bir yer var. Kıbrıs'ta çok böyle meşhur güzel bir yer. Bu arada bu reklam değil. Ama orası gerçekten güzeldir. Oraya gidip bir yemek yiyelim. Sonra da vlogu bitirelim. O Chicken Planet de hani KFC'ye falan böyle yani meydan okur. Öyle lezzetli. Kıbrıs'a özgü bir yer. Hadi gidelim. Değil mi Otaki?
Sorabi seninle yemek yemeye gitmeyi çok seviyorum. Çünkü hesabı sen ödüyorsun.
Burada hem yayalara saygı var hem de arabaların yayaya saygısı var. Karşılıklı saygı döngüsü var. Ben yavaş gidiyorum, onlar hemen kenarı çekti. Ben yaya geçidinden yaya olarak karşıya geçiyordum. Sonra adam da yaya geçidinde geçti. Ama daha yani karşı şeritten geçiyordu. Hani o geçtikten sonra da ben geçebilirdim. Açtı camı, özür dilerim, özür dilerim dedi. Dedim sıkıntı yok ya. Ben Adana'dan geldim.
Evet, yemeklerimizi açtık. Çok güzel görünüyor. Ben bu Sorabi için tavuk burgerini yiyeceğim. Otaki de kanatı yiyecek. Hani neden kilolu olduğunu soruyorlar bazıları. Onu da bir açıklık getirip iki karaktere öyle alıştım ki yemeği de iki karakterli yemiyor. Abi bu da kameramanının yemeği. Evet, bu da videonun sonuna geldik. Yani güzel böyle tatlı bir vlog olsun istedim. İnşallah olmuştur. Sonraki vloglarda görüşürüz. Yani takip edersiniz herhalde. Abone olursunuz değil mi? Bir şeyler yap. Hadi eyvallah.